Eğer düşünün, bizim işletmemizin nakliye ve çeşitli firmalara ya da marketlere ulaştırma imkanı yok. Biz sadece üretiyoruz ve soğuk zincirde nakledilmesiyle ilgili bir firmayla anlaşıyoruz. Örneğin Bursa'da bir meyve suyu fabrikası var. Bu meyve suyu fabrikası da Türkiye'de ünlü bir lojistik firmasıyla anlaşıyor. Lojistik firması meyve suyu fabrikası tesisi içerisinde bir alanı kendine sevkiyat birimi ve depolama birimi olarak kiralıyor ve diyor ki ben sizin ürettiğiniz meyve sularını tüm Türkiye'ye, hatta yurt dışına naklini ve lojistiğini sağlayacağım. Bu şekilde yapılan bir anlaşmanın içinde bile gıda güvenliği yönetim sisteminin tatbik edilmesi gerekiyor. Yani siz hizmet aldıklarınızdan da kendi verdiğiniz hizmetle ilgili olarak da sunduğunuz son noktada, artık market raflarına gittiği noktada ya da müşteri bunu satın alıp kendi dolabındaki